Elimde kalem, alnımda ter var. Teog 1 biter, Teog 2 başlar.
Sakin ol şampiyon, düşürme gardını. Sen sıkı çalış, düşünme ardını.
Bir sen bir ben bir de mayoz. Dersleri hiç mi hiç anlamıyoruz. Üşeniyorum öyleyse yarın bu bendeki sıra dışı beyin.
Evladım bu iş gitmez böyle. Dangoz musun nesin söyle. TEOG senin için zulümse, Teonguç'la gülümse.
Hocam yalnız konular kilit. Matematik coştu, koptu Türkçe. Beynimde sanki kalmadı limit. Fen, din, tarih, İngilizce.
Dikkatini topla canlı derste. Moralini bozma limit sensin. Kulak ver hep içindeki sese. Mükemmel zekanla halledersin. Test çözmekten bitti ucum. Neredesin be Tongucum? Sınavlarda sensin gücüm. Ben artık bir Teongucum. Test çözmekten bitti ucum. Neredesin be Tongucum? Sınavlarda sensin gücüm.
Teog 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 Teongucum. Çatara çutara seni yaraladım. Sıra dışı beynimle kapıyı araladım. Tonguç Akademi ile birinciyim garanti. TEOG'u bekliyorum acaba kim ikinci?
Görünmez bir bir vardır. Bak anladın sonunda. Tonguç Akademi sayesinde artık her şey yolunda. Test çözmekten bitti ucum. Neredesin be Tongucum? Sınavlarda sensin gücüm. Ben artık bir Teongucum. Test çözmekten bitti ucum. Neredesin be Tongucum? Sınavlarda sensin gücüm.
Teog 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 Teongucum.